Merhaba arkadaşlar, ekoloji konumuza çevre sorunlarıyla devam ediyoruz. Şimdi biz ekosistem, popülasyon gibi tanımları öğrenmiştik. Oradan çevreyle ilgili abiyotik ve biyotik faktörlere gelmiştik. Önce abiyotiklerden su, sıcaklığı, pardon sıcaklık ve arkadaşlar ışığı öğrendik. Şimdi iklimle devam ediyoruz. Öncelikle iklim nedir? İklim bir bölgede uzun süre hüküm süren hava koşullarına iklim denir. Peki iklimi ne etkiler? İklimi ışık etkiler, o ortamın sıcaklığı etkiler, nem etkiler, yağış etkiler arkadaşlar. Denizden yükseklik etkiler, ekvatora olan uzaklık etkiler. Çünkü biliyorsunuz ekvatora olan uzaklık o bölgenin alacağı ışık miktarında da etkili. E, ve bu etkileyen faktörler yani iklimler e, aslında bitki örtüsünden de etkilenir, volkanik aktivitelerden de etkilenir, atmosferdeki toz miktarından ve rüzgardan da etkilenebilir. Yani iklimi etkileyen aslında birden fazla faktör var ve bu faktörlerin toplamı aslında iklimi oluşturuyor diyebiliriz. İklimi inceleyen bilim dalına klimatoloji deniyor ve bu klimatoloji bilimi bu etkileyen faktörlere bağlı olarak iklimlerde meydana gelen değişiklikleri de inceliyor. Biliyorsunuz dünya üzerinde iklimlerde bir değişme var, e, küresel ısınmadan dolayı. Şimdi bir tanım daha öğreneceğiz. Geniş ekosistemleri kapsayan iklimlere makroklima, küçük ekosistemleri kapsayan klim, e, iklimlere de mikroklima ismi veriliyor. Mesela bir örnek verelim. Mesela Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar en uçta Iğdır diye bir ilimiz var biliyorsunuz. Iğdır'da e, Akdeniz, küçük bir alanda Akdeniz iklimi görülüyor. Aslında Doğu Anadolu karasal iklim görülen bir yer. Ama bu küçük bölgede Akdeniz iklimi görülüyor ve pamuk yetiştiriliyor. İşte o zaman Iğdır Ovası ne olmuş oldu? Mikroklima oldu. Makroklima ne? Orada karasal iklimin görülüyor olması. Evet. Bölgede arkadaşlar iklim koşulları canlıların bu yaşadıkları yere morfolojik ya da fizyolojik olarak adapte olmasına sebep olur. Mesela kutup tilkilerinde kulaklar diğer tilkilere göre çok daha küçük, ekvatorda yaşayanlara göre. Veya çölde yaşayan kaktüslerin üzerinde gördüğümüz dikenler aslında birer yaprak, diken yaprak. Bu yeşil gördüğümüz kısım ise gövdesi. Yani fotosentez yapan ve besin üreten kısım kaktüste gövde. Kutup tilkilerine bakarsanız kulakları küçük ama çöl tilkilerinin kulakları oldukça büyük. Hatta burunları da daha uzun değil mi? Sıcak bölgelerde yaşayan hayvanların vücut çıkıntıları büyüktür. Terleme ile e, sıcaklıkla baş etmeye çalışırlar. Soğuk bölgelerde yaşayanların ise vücut çıkıntıları küçüktür. Çünkü soğukla mücadele etmeye çalışırlar bu sayede. Yani vücut yüzeylerini küçülterek vücuda etki edecek soğuk miktarını azaltmaya çalışırlar. Peki
Canlıları etkileyen abiyotik faktörlere devam ediyoruz. Bir diğeri toprak ve mineraller.
Toprak ve mineraller bitkilerin suyu ve minerali aldığı yer değil mi arkadaşlar? Yani toprak bitki için tutunma ortamı, mineral aldığı, su aldığı, daha doğrusu beslendiği ortam toprak diyebiliriz. Peki sadece bitki mi yaşıyor toprakta? Hayır. Tabii ki bitkiyle beraber mikroorganizmalar da yaşıyor. En önemli mikroorganizmalardan biri de kim? E, ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcılar bitkinin topraktan mineral almasını sağlayan, toprağa düşmüş bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayan, bu kalıntılar sayesinde bitkinin beslenmesini sağlayan canlılar. Çoğunlukla bakteriler ama mantarların da ayrıştırıcı olduğunu hatırlayalım. Peki aslında toprak yapısı nasıl oluşuyor onu söyleyelim. Yeryüzünün kabuk kısmı su, rüzgar, sıcak gibi, sıcaklık gibi değişimlerle ufalanarak toprağı oluşturuyor. Toprağın içerisindeki e, maddeler de toprağın veya yapısı da toprağın çeşitli olmasına sebep oluyor. Kumlu, kirli, kireçli ve humuslu olmak üzere dört çeşit topraktan bahsediyoruz. Kumlu toprak tarıma elverişsiz toprak. Yani artık kumlaşmış veya çölleşmiş bir toprak. E, kil miktarı fazla olduğu için geçirgenliği çok az olan, suya geçirgenliği çok az olan topraklara da kirli toprak deniyor. Bakın kumlu toprak ve kirli toprağın fotoğrafı gösterilmiş. Kireçli toprak bakın zaten resimden de anlaşılacağı üzere daha beyaz ve daha açık renkli topraklar. Burada en elverişli bitki yetiştirmeye en elverişli toprağın humuslu toprak olduğunu bilmemiz lazım. Onun dışındaki kısım coğrafyanın konusu. Ancak dikkat, humuslu toprak bitki ve hayvan kalıntılarının bolca olduğu, koyu renkli ve su tutma kapasitesi yüksek, besin bakımından zengin topraktır ve en elverişli toprağımızdır diyebiliriz. Şimdi toprak kesitleri incelendiğinde toprağın da e, tabakalarda, farklı farklı tabakalarda bulunduğunu gözlemleyebiliriz. Mesela en üstte mutlaka humuslu toprak bulunur. Burada tabii gördüğünüz gibi bitkinin kökleri var değil mi? Böyle dal parçaları var. Bazı böcek ve solucan gibi canlılar humuslu toprağın içerisinde yaşıyorlar. Çünkü onlar da buradaki besinden faydalanmak istiyorlar. Peki en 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 altta ne bulunmasını bekleriz? En altta da kayaların bulunmasını bekleriz. Toprak neden önemli? Öncelikle arkadaşlar toprak bitkiler için önemliyse, bitki üretici biliyorsunuz. Bitki için önemliyse tüm diğer canlılar için mutlaka önemlidir. O zaman toprağı korumamız mı gerekir? Evet. Ne yapmamız lazım? Bir, toprağın yapısına uygun ekim dikim yapılmalı. Her toprakta her meyve sebze rahatlıkla yetişmiyor. Her yıl aynı tür bitki ekimi yerine sıralı bir ekim yapmalıyız. Mesela azot bağlayıcı bakterileri kökünde yaşatan baklagilleri Ee, arkadaşlar bu baklagilleri bulundurmayan bitkilerden sonra ekersek eğer toprağı da azot bakımından zenginleştirmiş oluruz. Ne demek istiyorsunuz hocam? Mesela arpa ektik, buğday ektik. Bunlar azot bağlayıcı bakteri bulundurmuyor. Bunları ektikten sonraki yıl eğer nohut, mercimek, barbunya gibi bir baklagil ekersek toprak azot bakımından zenginleşiyor ve aşırı gübre gerektirmiyor. Demek ki sıralı ekim toprağın zenginleşmesi için önemliymiş.
Toprakta azalan inorganik maddeleri dengelemek için peki ne kullanmalıyız? Topraktaki inorganik maddeler arkadaşlar gübre olarak isimlendirilir ve biz bu gübreleri dengeleyebilmek için tabii ki ne kullanmalıyız? Organik gübre kullanmalıyız arkadaşlar. Organik gübre nedir? Organik gübre hayvan dışkısıdır. Gübreleri ikiye ayırabiliriz. Organik ve inorganik gübreler. İnorganik gübreler yapay olanlar. Onları çok tavsiye edilmiyor to- e, tarımda. Çünkü onlar toprakta çok uzun süre kalamıyorlar. Organik olan gübre ise hayvan dışkısı olarak isimlendiriliyor. Onu çok tavsiye ediyorlar. Çünkü neden? Toprakta uzun süre kalıp uzun süre toprağı besleyebiliyor. Çünkü organik topraktaki ayrıştırıcılar onu parçalayıp bitkinin kullanabileceği forma getirecek. Bu süre içerisinde de bitki sürekli beslenecek. Öyleyse organik gübreye bir yıldız. Evet. Başka, bitkiler topraktan mineralleri mutlaka alıyorlar. Özellikle azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi minerallere bitki çok fazla miktarda ihtiyaç duyuyor. Biz bu fazla miktarda ihtiyaç duyduğu minerallere gençler not alıyoruz. Makro elementler diyoruz. Makro element. Peki mangan gibi bakır, çinko, molibden, bor, klor gibi minerallere ise bitki az ihtiyaç duyuyor. Bunlara da mikro elementler diyoruz. Tekrar edelim. Bitkinin fazla ihtiyaç duyduklarına makro, az ihtiyaç duyduklarına da mikro elementler ismini veriyoruz. Bir bölgede bulunan mineral çeşidi orada yaşayacak bitkiyi de etkiler gençler. Kekik, ballı baba gibi bitkiler fakir topraklarda. Bakın semizotu, tarla sarmaşığı gibi bitkiler zengin topraklarda yaşıyor. Yani kekik zaten dağlarda yaşıyor. Ballı baba dediğimiz bitki dağlarda ve kurak yerlerde yaşıyor. Ee, ama semizotu ve tarla sarmaşığı dediğimiz bitkiler mineral bakımından bolca zengin, beslenmiş topraklarda yaşıyor. Demek ki her bitkinin yaşam ortamı da birbirinden farklıymış. Peki bir diğer abiyotik faktör su. Suya bakalım. Su bir bölgedeki suyun miktarı neye bağlı olarak değişir? Yağışa bağlı olarak değişir. Tabii ki bitkilerin yayılış ortamını etkiler mi? Etkiler. Mesela fazla yağış alan nemli yerlerde ormanlar ve çayırlar çok gelişir. Ama az yağış alan yerlerde küçük otsu bitkiler çok fazla miktarda gelişir. Yani ağaç oluşamaz çok fazla. Çünkü ağaç oluşabilmesi için, bitkinin büyüyüp gelişebilmesi için suya ihtiyaç var. Peki bitkiler suyu e, tutabilmek için vücutlarında değil mi farklı yapılar geliştirmişler. Mesela kaktüslere bakalım. Kaktüsler gövdelerinde su depolayabilme özelliğine sahipler. Mesela suyu kaybetmemek için yapraklarını diken şeklinde küçültmüşler. Mesela bunlar bitkilerin su kaybını e, azaltabilmek için gösterdikleri adaptasyonlardır. Bitkide yağış miktarı Dolayısıyla su miktarı bitkinin hem fotosentezini hem solunumunu oldukça etkiler, büyüme, gelişmesini ve adaptasyonunu etkiler. Su aynı zamanda arkadaşlar enzimlerin çalışması için de ortam oluşturur. Onu da buraya ekleyelim. Su enzimlerin çalışması için ortam oluşturur. Eğer su oranı yüzde on beşin altına düşerse enzimler çalışamaz. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi bir örnek bakalım. Bitki gelişebilmesi için yukarıdaki minerallerden hangisine en fazla miktarda ihtiyaç duyar? En fazla miktar dediğine göre bize kimi soruyor? Makro elementleri soruyor. Bakalım. Azot makro, fosfor makro, bakır mikro element. Yani bitki bakıra az miktarda ihtiyaç duyar. Öyleyse cevabımız B seçeneği. Peki bitkilerinden hangileri mineral bakımından fakir topraklarda yaşar? Ballı baba ve kekik az önce değil mi anlatım föyümüzde vardı. E, fakir topraklarda, semizotu ve sarmaşık zengin topraklarda yaşıyordu. Öyleyse fakir topraklar iki ve üç numaralı seçenek diyebiliriz. Evet. Peki ortamın pH'ını konuşalım. Şimdi ortamın pH'ı asitlik, bazlık ve nötrlükle ilişkili. Biliyorsunuz pH yedi ile on dört arasında, özür dilerim sıfır ila sıfır ila yedi arasında, şöyle göstereyim gençler. sıfır, yedi ve on dört arasında bir skala. sıfır ile yedi arasında olursa biz ona asit diyoruz. yedi olursa nötr diyorduk. yedi ile on dört arasında olduğunda da baz diyorduk. Peki toprağın pH'ı nasıl asit, baz ya da nötr gibi farklı pH'lara gelebilir? Çünkü toprağa asit yağmurları yağabilir. Toprakta biriken atıklar, yanlış bilinçsiz atılan gübreler, tarım ilaçları, çöp, hatta kanalizasyon atıkları toprağın pH'ını değiştirebilir. Bununla beraber arkadaşlar pH değişince toprakta yaşayan canlılar da değişecek doğal olarak. Özellikle toprak bozukluğunun ortaya çıkmasında kalsiyum, magnezyum, sodyum gibi maddelerin klorür, karbonat, bikarbonat, sülfat e, halinde tuzların birikmesi son derece etkili. Bu tuzların yoğunluğu artarsa toprakta o zaman su ve suda eriyen maddeleri toprağın tutabilmesi zorlaşıyor arkadaşlar. Çünkü bu tuzlar e, suyu tutuyor, toprak su tutamıyor. O zaman toprağın yanlış gübrelenmesi, fazla gübrelenmesi e, toprak için zararlı. pH dedik, toprakta yaşayan canlıları da etkiler. Farklı pH'larda toprakta farklı canlılar yaşayabilir. Hatta faydalı canlıların ölmesine de sebep olabilir bu durum. Peki asit yağmurları gerçekten gökten asit mi yağıyor? Evet. Çevre kirliliği kısmında konuşacağız. Yeryüzünden gökyüzüne buharlaşan sular kirli gazlarla arkadaşlar reaksiyona girerek aside dönüşerek asit yağmurları şeklinde yeryüzüne yağıyor. Dünyada çok fazla örneği yok ancak olduğunda burada gördüğünüz gibi bitkiler çok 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 olumsuz bir şekilde etkileniyor bu durumda.
Evet. Peki abiyotik faktörlerin değişmesi durumuna bakalım. Abiyotik faktörler yani cansız faktörler eğer bulundukları ortamda bitkilerin değişirse o zaman ne olur? Bitkiler bu durumdan olumsuz etkilenir. Ama her bitki aynı derecede etki e, göstermez. Mesela bitkinin e, ortama uyum yeteneğine tolerans diyoruz biliyoruz, biliyorsunuz. Bitkinin toleransına, yazamadım pardon, tolerans. Bitkinin toleransına bağlı o ortama uyum sağlayıp sağlamaması. Bir tolerans eğrisinin de arkadaşlar minimum ve maksimum sınırları var. İşte bu iki sınır arasındaki mesafeye tolerans aralığı veya hoşgörü aralığı deniyor. Hoşgörü aralığı bir grafik şeklinde gösterildiğinde buna da performans eğrisi deniyor. Hemen göstereyim performans eğrisini. Bakalım, bir sıcaklık tolerans eğrisi veya bir sıcaklık için çizilmiş bir performans eğrisi var burada. Bakın bir balık türünün düşük sıcaklık ile yüksek sıcaklık arasındaki e, yaşam durumuna bakılmış. Düşük sıcaklıkta yüzme hızı yavaş, pek de mutlu değil. Orta sıcaklık yani optimum, canlının en iyi yaşayabildiği sıcaklık derecesine optimum sıcaklık diyoruz biliyorsunuz. Orada çok mutlu bir şekilde yaşamış ama yüksek sıcaklıkta da pek mutlu değil. Öyleyse bu canlının tolerans aralığı şuradan şuraya kadar, yani şu kadar alan, ancak onun en iyi, en elverişli, en mutlu yaşadığı ortam optimum sıcaklık derecesi. Bazı canlılar arkadaşlar sıcaklığa bu şekilde uyum sağlayamayabilirler. Mesela aynı grafik üzerinde başka bir canlı çizelim. Diyelim ki bu canlının yaşam eğrisi şöyle. Bakın şu sıcaklık derecesinde iyi çalıştı. O zaman bu sarıyla gösterilen A, kırmızıyla gösterdiğim B canlısı olsun. Kimin hoşgörü aralığı daha geniş? Tabii ki A canlısının hoşgörü aralığı daha geniş. Çünkü B canlısı daha küçük bir alanda yaşayabilmiş. Peki B canlısının hoşgörü aralığının küçük olması bize ne gösterir? Bu canlının yaşadığı ortam ile ilgili bize bilgi verir. Anlaştık mı? Mesela bir örnek verelim. Denizde yaşayan kız böcekleri diye bir omurgasız türü var. Kız böcekleri. Ortam kirliyse ortamda yaşamıyor. Kız böceklerinin yaşadığı ortam mutlaka temiz bir ortam. Öyleyse ben suya baktığımda kız böceği görüyorsam E, ortamın temiz olduğu sonucuna varabiliyor muyum? Evet. Demek ki ne yapıyormuş? Yaşadığı ortamla ilgili bize bilgi veriyormuş. İşte bu türlere, tolerans aralığı dar olan türlere gösterge tür denir gençler. Gösterge tür veya indikatör tür. Bu da not olarak kenarda bulunsun. Devam edelim. Canlılar arkadaşlar homeostasilerini yani vücut sıcaklıklarını e, içeriyle dışarı arasındaki dengesini her durumda koruyamayabilir. Biliyorsunuz canlıların bir kısmı soğukkanlı. Soğukkanlı ne demekti? Balık, kurbağa, sürüngen gibi canlılar dış ortam soğuduğunda soğuyorlar, dış ortam ısındığında ısıyor, ısınıyorlar. Yani dış ortama göre vücut sıcaklıkları değişkenlik gösteriyor. İşte bu tarz canlılara ne diyoruz? Soğukkanlı.
Ancak kuş ve memeliler sıcakkanlı canlılardır. Yani sabit vücut sıcaklıklarına sahiptirler. Yaklaşık olarak dış ortamla vücut sıcaklıkları eşit seyrediyor. Yani şöyle değişmiyor. Eşit demeyelim de mesela insan vücudu otuz dört otuz beş derece diyelim ki on derecelik bir ortamda bulunduğumda da benim vücudum otuz beş derece. kırk derecelik bir ortamda bulunduğumda da vücut sıcaklığım yaklaşık otuz beş derece. Anlaştık. İşte bu tarz canlılara sıcakkanlı canlılar diyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. beş farklı canlı türünün sıcaklığa bağlı değişimini gösteren grafik verilmiş. Diyor ki buna göre hangi canlının sıcaklık değişimine toleransı en fazladır? Yani tolerans aralığı en geniş olan canlıyı bulmamı istiyor. Bakın tolerans aralığı en geniş olan canlı kim? M canlısı arkadaşlar. Tolerans aralığı diğerlerinin oldukça dar. Mesela P canlısı sıcağı seviyormuş, K canlısı soğuğu seviyormuş. Değil mi? Ama sıcaklık aralığı geniş olan canlı M canlısı. Bir örnek daha bakalım. İç ortam sıcaklıklarını dış ortamdaki değişikliklere karşı sabit tutabilen canlılara sıcakkanlı, sabit ısılı canlılar denir. Buna göre canlılarından hangileri sıcakkanlıdır? Sıcakkanlılar kimlerdi? Kuşlar ve memeliler. Peki kuşları ve memelileri arayacağım öyleyse. Ee, aslan memeli, fare memeli. Timsah sürüngen, balığı da eledim. Öyleyse cevabımız iki ve dört C seçeneği oldu. Peki devam edelim. Verilen canlıları sıcakkanlı veya soğukkanlı olarak belirleyiniz diye sormuş. Bakalım sıcakkanlı canlılar kimlerdi arkadaşlar? Sıcakkanlıları hemen not alalım. Kuşlar ve memeliler. Soğukkanlılar kimler? Soğukkanlılar balıklar, kurbağalar, balık, yazamadım tekrar yazayım. Balık, kurbağa ve sürüngenler soğukkanlı canlılar. Peki bakalım. Ayı sıcakkanlı. Yani ayı memeli olduğu için biliyorsunuz o sıcakkanlı bir canlı. Kirpi bir memeli. Öyleyse kirpi de sıcakkanlı. Penguen kuş arkadaşlar. O soğukkanlı. Ve bir kuş daha soğukkanlı. Ve bir kuş daha soğukkanlı. Kuşlar soğukkanlı. Ama yarasa kuş değildi biliyorsunuz. Yarasa memeliydi. Öyleyse yarasa sıcakkanlı olmalı. Yılan sürüngen, soğukkanlı. Kertenkele sürüngen, soğukkanlı. İguana sürüngen, soğukkanlı. Evet, şöyle bir tekrar yaptık. dokuzuncu sınıf konunuz biliyorsunuz canlıların sınıflandırılması. Ama şöyle bir üzerinden geçmiş olduk. Peki bitkinin ihtiyaç duyduğu makro ve mikro elementlere bakalım. Önce bitki tarafından fazla ihtiyaç duyulan yani makro olan elementler. Mesela azot makro. A'yı aldım. Mesela fosfor makro. Onu aldım. Değil mi? Azotu aldım, fosforu aldım.
Başka bakır, mangan. Arkadaşlar bakır ve mangan mikro. Onlar e, çok yoğun ihtiyaç duyulan elementler değil. Ama çinko e, o da mikro değil mi? Çok yoğun ihtiyaç duyulan bir element değil. Peki potasyum? Potasyum makro element. Gençler potasyumu makroya almamız lazım. E, kalsiyumu makroya almamız lazım. Hatta size şöyle bir bilgi söyleyeyim. E, asma yaprağı var ya, sarma yapıp yediğimiz, e, onun çok küçük bir miktarında bir bardak sütten daha fazla kalsiyum bulunuyor. Bitki çok yoğun bir şekilde kalsiyum bulundurur ve kalsiyumu depolayabilir. Peki kalsiyumu da aldım. Magnezyum makro element, onu da aldık. Bor mikro. Ee, arkadaşlar kükürt makro mudur mikro mudur? Kükürt makrolarda. Klor mikrolarda. Kloru diğer tarafa aldık. L'yi. Evet. Bir tekrar da yapmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi sorulara geçiyoruz. E, föyü bitiriyorum. Siz de soruları çözüyorsunuz. Bir sonraki föyde görüşürüz.